Merhaba herkese. Bugün konumuz istatistik. Biliyorum kulağa biraz korkutucu gelebilir ama aslında etrafımızdaki veri okyanusunda boğulmamak için en iyi can simidimiz. Sayıların arkasında yatan o ilginç hikayeleri birlikte ortaya çıkaralım mı? Hadi dalalım o zaman. Şöyle bir düşünün. Her gün ama her gün haberlerde, iş yerinde, hatta sosyal medyada gezinirken bile bir sürü sayıyla, grafikle karşılaşıyoruz, değil mi? Peki bütün bu veri yığını bize ne anlatmaya çalışıyor? İşte istatistik tam da burada sahneye çıkıyor. O kaosu alıyor ve anlamlı bir hale getiriyor. Evet evet, yanlış duymadınız. İstatistik bir bilim ama bence aynı zamanda bir sanat. Sadece sayıları alt alta yazmak değil mi o? O sayıların dilini çözmek, onların bize fısıldadığı sırları duymak demek. Yani ham, anlamsız bir veriyi alıp, hah işte bu, bu anlama geliyor diyebileceğimiz işe yarar bir bilgiye dönüştürme sanatı. Şimdi istatistiğin iki tane temel süper gücü var diyebiliriz. Birincisi betimsel istatistik. Bu, elinizdeki verinin adeta bir anlık fotoğrafını çekmek gibi bize tam şu anda durum ne sorusunun cevabını verir. İkincisi ise çıkarımsal istatistik. Bu daha çok dedektiflik gibi o çektiğimiz fotoğrafa bakıp resmini tamamı, yani o an göremediğimiz o büyük dünya hakkında zekice tahminler yapmamızı sağlıyor. Hadi o zaman ilk süper güçle başlayalım. Betimsel istatistik, yani görebildiğimiz dünya. Elimizdeki veriyi nasıl anlamlı hale getiririz, nasıl konuştururuz? Çünkü unutmayın, her şeyin temeli bu ilk adımla atılıyor. Şimdi bu işi biraz daha somut hale getirelim, ne dersiniz? Diyelim ki elimizde bir kriket kampındaki yedi oyuncunun santimetre cinsinden boyları var. Ekranda görüyorsunuz. Bir dizi rakam. Kendi başına pek bir şey ifade etmiyor, değil mi? Hadi şimdi bu rakam listesini anlamlı bir şeye dönüştürelim. İlk aklımıza gelen en bildiğimiz şeyle başlıyoruz tabii ki. Ortalama. Ne yapıyoruz? Bütün boyları toplayıp oyuncu sayısına, yani yediye bölüyoruz. Bu bize grubun tipik boyu hakkında genel bir fikir veriyor. Veri setimizin sanki ağırlık merkezi gibi düşünebilirsiniz. Ama durun, küçük bir uyarı, bu merkez bazen bizi yanıltabilir. Neden olduğunu birazdan göreceğiz. İşte şimdi medyan devreye giriyor. Medyan ne mi? Çok basit. Sayıları küçükten büyüğe diziyoruz ve tam ortada kalan değeri alıyoruz. E, ortalama varken buna ne gerek var diye sorabilirsiniz. Şöyle düşünün, takımınıza aniden iki metrelik bir dev katıldı. Ortalama anında fırlar, değil mi? Ama medyan, yani o ortadaki değer, bu aşırı uçlardan o kadar etkilenmez. İşte bu yüzden bize grubun gerçek orta noktasını daha iyi gösterebilir. Bir de mod var. Mod, en popüler olan, yani en çok tekrar eden değer. Bizim örneğimize bakınca hem yüz otuz beş hem de yüz kırk ikişer kez var. Bu ilginç. Bu bize ne söylüyor biliyor musunuz? Belki de bu grup tek bir merkez etrafında toplanmıyor da iki farklı yığılma noktası var. Bakın, basit bir ölçümle ne kadar önemli bir ipucu yakaladık.
Peki, grubun merkezini bulduk. Ama bu oyuncuların boyları birbirine ne kadar yakın? Herkes ortalama boyda mı? Yoksa aralarında çok büyük farklar mı var? İşte bu sorunun cevabını standart sapma veriyor. Şöyle hayal edin. Standart sapma küçükse oyuncular ortalama etrafında sıkı bir grup oluşturmuş demektir. Ama büyükse herkes bir tarafa dağılmış demektir. Verinin ne kadar tutarlı olduğunu anlamak için müthiş bir araç. Tamam, süper. Bu yedi kriket oyuncusunu artık bayağı iyi anladık. Ortalamaları, modları, her şeyleri tamam. Ama asıl büyük soru geliyor şimdi. Bu yedi kişi Bangalore şehrindeki bütün kriket oyuncuları hakkında bize ne söyleyebilir ki? İşte bu soru istatistiğin o ikinci, o inanılmaz süper gücüne kapıyı aralıyor. Bu kapıdan geçmeden önce iki kelimeyi aklımıza kazımamız lazım. İlki örneklem. Örneklem, üzerinde çalıştığımız, verisini topladığımız o küçük grup. Yani bizim yedi kriket oyuncumuz. Bu bizim görebildiğimiz, elle tutabildiğimiz kısım. İkincisi ise popülasyon. Popülasyon, asıl merak ettiğimiz, hakkında bir şeyler öğrenmek istediğimiz o devasa grubun tamamı. Bizim örneğimizde Bangalore'daki tüm kriket oyuncuları. Yani göremediğimiz, hakkında sadece tahmin yürütebileceğimiz o büyük resim. Ve işte istatistiğin asıl sihri de tam olarak bu. Küçücük, avucumuzun içindeki bir örnekleme bakarak o koskoca, ulaşamadığımız popülasyon hakkında mantıklı, bilimsel tahminler yapmak. Bilinenden yola çıkıp bilinmeyeni anlama çabası. Modern bilimin kalbi aslında tam olarak burada atıyor. Peki ama nasıl? Bu bilinmeyene doğru o adımı nasıl atıyoruz? İşte şimdi ikinci bölüme, çıkarımsal istatistiğe, yani o büyük dedektiflik oyununa başlıyoruz. Bu bölüm tamamen akıllıca tahminler yapmak ve acaba doğru mu düşünüyorum diye iddialarımızı test etmek üzerine kurulu. Bu tahmin işini yaparken çok temel bir yöntem kullanıyoruz, hipotez testi. Bunu bir mahkeme salonu gibi düşünün. Sıfır hipotezi, sanık. Varsayılan durum, yani suçu ispatlanana kadar masumdur. Genellikle ortada bir fark yok, bir etki yok der. Alternatif hipotez ise savcının iddiası. Hayır, burada bir şeyler oluyor, bir fark var der. Bizim amacımız ne? Savcı gibi o varsayılan masumiyet durumunu, yani sıfır hipotezini sarsacak kadar güçlü kanıtlar bulmak. İyi de kanıtımız ne kadar güçlü? İşte bu noktada P değeri adında sihirli bir kavram devreye giriyor. P değerini bir sürpriz ölçer olarak düşünün. Şunu soruyor. Eğer sanık gerçekten masum olsaydı, yani ortada bir şey olmasaydı, bizim bulduğumuz bu kanıtı görme ihtimalimiz ne kadar düşük olurdu? Eğer bu ihtimal çok çok düşükse, yani sonuçlar bizim için büyük bir sürprizse, o zaman bir dakika ya, galiba burada gerçekten bir şeyler oluyor demeye başlarız.
Tabii ki her problemi aynı aletle çözemeyiz, değil mi? Her sorunun kendine özgü bir çözüm yolu var. Tıpkı bir ustanın alet çantasında farklı farklı anahtarlar, tornavidalar olması gibi, istatistikçinin de alet çantasında farklı durumlar için farklı testler bulunur. Şimdi formüllere falan hiç girmeyeceğiz, basitçe ne işe yaradıklarına bakalım. Mesela iki grubun ortalamasını mı karşılaştıracaksınız? A takımının boy ortalaması B takımından farklı mı? Hop, çantanızdan T-testini çıkarıyorsunuz. Peki kategoriler arasında bir ilişki var mı diye mi bakacaksınız? Mesela göz rengiyle en sevilen müzik türü arasında bir bağlantı var mı gibi, o zaman da Ki-Kare testi imdadınıza yetişiyor. İkiden fazla grubu karşılaştırmanız gerekirse, diyelim üç farklı ilacın etkisini, o zaman da ANOVA devreye giriyor. Gördüğünüz gibi her şey doğru soruyu sorup doğru aleti seçmekle ilgili. Peki tüm bunları neden anlatıyoruz? Bütün bu ortalamalar, hipotezler, testler neden önemli? Çünkü istatistik sadece matematik dersinde gördüğümüz sıkıcı sayılardan ibaret değil. Hayır, o etrafımızdaki karmaşık dünyayı anlamak için kullandığımız evrensel bir dil. Yani en başa dönersek iki temel gücü cebimize koyduk. Birincisi betimleme gücü, o karmaşık veri yığınını alıp herkesin anlayacağı net bir özete dönüştürmek. İkincisi çıkarım yapma gücü. Küçücük bir parçaya bakıp bütün hakkında akıllıca tahminler yürütmek. İşte bu iki güç var ya, yeni bilimsel keşiflerin, şirketlerin aldığı milyon dolarlık kararların, hayat kurtaran tıbbi araştırmaların, yani aklınıza gelebilecek her şeyin temelinde yatıyor. Sonuç olarak bu araçlar artık sizin de elinizde. İstatistik sadece uzmanlara ait şifreli bir dil değil, merak eden herkes için bir düşünme biçimi. Şimdi bir durup düşünün. Elinizdeki bu temel bilgilerle siz kendi hayatınızda, işinizde hangi gizemi çözebilirsiniz? Çünkü emin olun, etrafımız cevaplanmayı bekleyen sayısız ilginç soruyla dolu.